Herkese merhabalar. Arkadaşlar, yeni bir halka arzımız var. Limak Doğu Anadolu Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Şimdi arkadaşlar, bu halka arzımız nedir, ne değildir, hemen web sitesine giriş yapıp inceleyelim bakalım. Ama öncesinde tabii ki çoğumuz zaten Limak şirketleri, Limak şirketler grubunu yani hiç borsayla bile alakası olmasa illaki haberlerde bir yerde görmüştür, duymuştur diye düşünüyorum, iyi veya kötü olaraktan. Şimdi Limak Çimento değil, Limak Doğu Anadolu Çimento arkadaşlar. Burada çok ince bir detay, çok ince bir çizgi var. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Limak Doğu Anadolu Çimento için zaten bir web sitesi, yeni bir web sitesi açmışlar. Bu sadece bu fabrika için. Bu web sitesini inceleyelim şimdi. Diyor ki arkadaşlar, toplam 875 bin metrekare tesis alanı, klinker üretim kapasitesi 1 milyon 485 bin ton, toplam çimento üretim kapasitesi 2 milyon 200 bin ton. Ülkemizin en verimli çimento tesislerinden bir tanesidir diyor. Limak Doğu Anadolu Çimento yenilikçi yaklaşımı, müşteri memnuniyeti ilkeleri, çevre ve kalite politikaları ile sektördeki faaliyetlerini hız kesmeden sürdürmektedir diyor. Şimdi buradan anladığımız kadarıyla bu Limak Çimento'ya ait Limak Doğu Anadolu Çimento fabrikası, yani bu Urfa fabrikası. Anlatmak istedikleri noktada aslında ince olan çizgide benim söylemek istediğim de sizlere budur arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu Projesi GAP kapsamında bölgenin ve ülkenin artan çimento talebini karşılamak üzere 1976 yılında kurulan ve Türkiye Çimento ve Toprak Sanayi Çitosan bünyesinde kamu iktisadi teşebbüsü olarak faaliyetini sürdüren Şanlıurfa Çimento Fabrikası 1993 yılında özelleştirildi ve 2007 yılında Limak Çimento grubuna katıldı. Şimdi Limak Çimento grubuna katılmış olması bunun halka arz oluyor anlamına gelmiyor. Tekrardan sizlere bunu ileteyim arkadaşlar. Fabrika kuruluş tarihimiz 1976. Limak Çimento grubu bünyesine geçiş tarihi 2007. Açık alanı vesairesini zaten daha öncesinde de sizlere söylemiştik. Nüfusu ve yüz ölçümüyle Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük şehri Şanlıurfa'da kurulu olan Limak Doğu Anadolu Çimento'ya ait Şanlıurfa fabrikası 875 bin metrekare açık alanıyla yılda yaklaşık 2,2 milyon ton çimento ve 1,5 milyon ton klinker üretim kapasitesine sahiptir demiş. Burada yeni web sitesinde işte vizyonumuz, misyonumuz, değerlerimiz hakkında güvenilirlik, dürüstlük vesaire bla bla bir şeyler eklemişler. Şimdi izahnameye gelecek olursak arkadaşlar, burada size hani durumu anlatmak için şurayı okumak istiyorum. Diyor ki iş bu izahname tarihi itibariyle şirketin paylarının tamamı Limak Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne, yani Limak Çimento'ya aittir diyor. Ve halka arzın tamamlanmasından sonra da Limak Çimento şirket paylarının önemli bir kısmına sahip olmaya devam edecektir diyor. Limak Çimento'nun çoğunluk pay sahibi Limak İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olup nihai olarak Limak Holding tarafından kontrol edilmektedir. Bu çerçevede şirket Limak Holding grubuna dahildir. Limak Holding yönetim kontrolü Ebru Özdemir Kışlalı, Mehmet Serhan Bacaksız, Batuhan Özdemir ile Turhan Serdar Bacaksız Olup bu kapsamda Özdemir ve Bacaksız üyeleri şirketin dolaylı olarak tüm paylarına sahiptir diyor. Şimdi burada anlamadığınız bir nokta varsa tekrar ediyorum arkadaşlar. Limak Holding bir grup arkadaşlar. Bunun bir dalı Limak Çimento, özür dilerim. Bunun bir dalı Limak İnşaat, onun da bir dalı Limak Çimento. Sizin halka arzına katılacağınız ise Doğu Anadolu Çimento Fabrikası. Yani Limak Holding'in, Limak İnşaat'ın, Limak Çimentosu'nun bir fabrikasına siz halka arzına katılmış oluyorsunuz. Bu önemli bir husus arkadaşlar. Tabii ki Limak çok büyük bir grup şirketi ama siz bunun bir dalının, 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 dalına halka arzına katılmış olacaksınız. Bu kötü bir şey ifade ediyor anlamına gelmez tabii ki. Ama zaten halka arz gelirinin kullanacağı yere de bakacak olursak eğer bir cebinden alıp öteki cebine koyma işleminden başka hiçbir şey değildir. Yani biz zaten çok kazanıyoruz, bedava bir yerlerde para var mı diye düşünmüşler ve demişler ki biz böyle bir şey yapalım. Zaten sonrasında gelen parayla da gene kendi fabrikamızı tekrar satın alırız falan modunda bir hareket olmuş. Diyarbakır'daki Ergani fabrikasını satın alacaklar. Zaten Ergani fabrikası da yine Limak Çimento'ya ait arkadaşlar. Yani dıdısının dıdısının dıdısı, bayağı karmaşık bir durum aslında. Ama çok da sizin kafanız karışmasın. Siz Limak gruba ait bir fabrikanın halka arzına katılmış oluyorsunuz. Kısacası özet geçmek gerekirse konu tamamen budur. Şimdi halka arz bilgilerine geçiş yapalım isterseniz. Halka arz bilgilerinden birazcık bahsedelim. Arz fiyatımız 16 lira 20 kuruş olarak belirlenmiş. Halka arz tarihimiz 14, 15, 16 Şubat. Dağıtım yöntemi eşit. Toplam lot 155 milyon 930 bin lot. Arz büyüklüğümüz 2.52 milyar lira, gayet büyük. Bireysele %70 ayrılmış. 109 milyon 151 bin lot yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılmış. %30 da yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrılmış. Devam edelim arkadaşlar. 30 gün boyunca halka arz gelirinin, brüt halka arz gelirinin %20'si kadar belki biz alım yapabiliriz şeklinde bizzat bu şekilde yazmışlar izahnamede arkadaşlar. Yani diyor ki 30 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %20'si kadarıyla biz alım yapabiliriz. Yani fiyatı düzenleyici hamlelerde bulunabiliriz. Ama tabii ki bunu yapacağımız kesin yaparız anlamına gelmiyor demişler. Satmama taahhütü bir yıl ihraççı, bir yılda ortaklar tarafından verilmiş. Devam edelim. Başvuru yerlerinde birçok büyük aracı kurum mevcut arkadaşlar. İşte Akbank, Denizbank, Garanti Bankası, Halkbank, ING, İş Yatırım, Türkiye İş Bankası, Şekerbank, Tacirler, Ziraat Bankası, Vakıfbank, birçok büyük banka mevcut. Hepsinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Geldik en merak edilen kısma.
Totalde 109 milyon 151 bin lot var. 2,5 milyon başvuru geleceğini düşünüyorum. Bir öncekinde de bu civarda bir başvuru gelmişti. O da zaten böldüğümüz zaman 43 lot yapıyor. 16.20'den 707 liralık bir başvuru sizin için yeter de artar bile. Yani garanti olsun, belki 2 milyon başvuru gelir diyorsanız eğer 800 bin lira arasında bir başvuru yapmanız yeterli olacaktır, artacaktır bile. Şimdi birazcık şaibeli bir durum var. Çünkü siz şu an Limak Grubun bir fabrikasının halka arzına katılıyorsunuz. Tabii ki yine halka arzdan elde edilecek gelirle Limak Grup'tan başka bir fabrika satın alınacak. Yani şirket kendi içinde birazcık parayı döndürecek ama sonuç olarak bu şirket büyük bir şirket ve bu fabrikanın hiçbir borcu tabii ki de dolaylı yoldan bulunmuyor. O yüzden çok sıkıntı yaratacak bir durum değil ve bilindik bir şirket olduğu için de ben insanların açıkçası atlayacağını düşünüyorum. O yüzden tavan olarak da 5-7 tavan arasında ben tavan bozacağını düşünmüyorum ki şu an borsamızda çok güzel yerlere geldi. Uzun zamandır böyle bir yükseliş görmüyorduk. Ciddi bir yükselişteyiz şu an. Bu yükselişin şerefine de ben minimum 5-7 tavan arasında gideceği düşüncesindeyim. Yine tabii ki de takdir size aittir arkadaşlar ama anlattığım o ince bilgilere dikkat edin. Onları unutmayın diyorum. Sonuçta siz Limak grubun halka arzına katılmıyorsunuz. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Bu arada katılım endeksine de uygundur. Yine bu konuda hassasiyeti olan arkadaşlara da bilgilendirmek isterim. Bir sonraki halka arzımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento'nun yani Limak Şanlıurfa'nın fabrikasındaki halka arzının videosunun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.